Usta yönetmen Ezel Akay ile gerçekleştirdiğimiz vapur sohbetine her zaman olduğu gibi sosyal medyadan bize ulaşan iki vapur yolcumuz eşlik ediyor. İlk yolcu konuğumuz Korcan Cinemre. Korcan Bey yirmi dört yaşında, müzik öğretmenliği mezunu. Elektro gitar çalmayı ve şiir yazmayı çok seviyor. Nasıl vapurda çay simit sohbette Ezel Bey'le birlikte olmak? Hani programı da takip ediyor muydun bu arada?
Şu an tam bir efsanenin içindeyim. Kendimi öyle hissediyorum. Elim ayağım titriyor adeta. Ezel Bey yanımda.
Ben tutayım seni.
Aman yani.
Titreme.
Oh.
Evet.
Fenayım yani şu aralar.
Evet.
Yani ne desem bilmiyorum.
Evet.
Sıradan bir hayatı olan sıra dışı bir adamım ben aslında.
Çok güzel.
Ee, onun dışında bir elektro gitarım var. Ee, çok gürültü yapmayı çok severim. O yüzden komşuların kabusuyum diyelim özellikle.
<laughs> Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heyecanın gider inşallah.
Evet, gitti gibi ya biraz.
Evet, sohbeti şöyle birazcık da yumuşatalım.
Ezel Bey dokunmazsa sıkıntı yok.
Sevgili seyirciler, ben Eskişehirliyim ama bugün Karadenizli bir ekiple birlikteyiz.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Cihan Bey Giresunlu, Kastamonu, Trabzonlu.
Doğumluyum.
Tabii.
Evet, böyle bir üçgen yaptık çevremizde.
Karadeniz'e selam o zaman.
Selam olsun <laughs> diyelim. Denizin üstündeyiz. Hamsileri biraz sonra yiyeceğiz. <laughs>
İnşallah.
E, Boğaziçi Üniversitesi'nde makine okuduktan sonra, makine mühendisi olduktan sonra aslında gidip de bazı şeyleri inşa edeceğinizi düşünürken bir yönetici vasfıyla karşılaşmayı pek hayal etmiyordunuz. Ama ondan sonrasında çok güzel bir sözünüz var. Şimdi sözlükte sizin için yazılan bir yorumu okumak istiyorum. E, konuklarımızla ilgili takip ettiğim kadarıyla bazı şeyler dikkatimi çekince böyle paylaşmak istiyorum. Hem onun üzerine de konuşalım isterim. Sizin için demiş ki yıllardır takip ettiğim adam. O film yapabilsin diye hem sinemada izleyip hem orijinal D V D'lerini alıp hem de filmlerinin soundtrack albümlerini satın aldığım adam. Daha çok film yapmalı. Dünya bugünlerde çok renksiz demiş.
Ha, onu ben yazdım.
Ee... <laughs>
Nasıl buldunuz ya?
<laughs> Hakikaten mi?
Vallahi.
Aa, inanmıyorum.
Hay Allah ya. O ne tesadüf ya. Değil mi? Evet.
Bir tesadüfler günü ya.
Ee, sizin heyecanı atamadı üstünden.
Ezel Bey. Şimdi siz tabii gizli projeleriniz vardır yani şu an henüz hayata kavuşturulmayan.
Olmaz mı?
Şu yüze baktığınızda yani şu asil yüze baktığınızda şu sakalları falan gözleri yani şu ya bir bu projede yer alabilir bir yüz görüyor musunuz?
<laughs>
Yani görüyorsanız bu projede bir rol, nasıl bir rol düşünürsünüz? Yani bu rolün nasıl bir özellikleri olmalı, nasıl vasıfları olmalı?
Detaylara girelim istiyorsun yani.
Ya sonuçta siz bu işte ezelden beri bu iştesiniz yani sonuçta yani.
Direkt şahsi kendisiyle ilgili sordu.
Bu işte yani ya nasıl bir rol yani nasıl bir gelecek yani nasıl hayatımı kurtarabilirsiniz benim?
Evet. Rol yakışır mı? Kurtarma konusuna girmeyelim. Ben genellikle hayat hayatı batırma konusunda uzmanım. Hayat kurtarmakla ilgilenemiyorum pek.
Evet.
Beceremiyorum onu. Kimin hayatını batırabilirim?
Ya ben
Nasıl batırırım? Nasıl batarsa çok estetik olur. Nasıl batarsa hikaye çıkar bundan. Böyle şeylerle ilgileniyorum. Çünkü iyi şeylerin filmi yapılmaz.
yani
Kötü şeylerin filmini yaparız. Kötü karakterleri izleriz.
kötü karakter mi görüyorsunuz ben?
Ben tavsiye ediyorum, bir böyle hani oyunculuğa gireceğim diyorsa işte yakışıklı ya da çok güzel bir insanı oynamaya falan kalkmamak lazım. Kötü, çirkin, hain, pis, şeytani böyle bir karakterle ortaya çıkmak lazım. Çünkü ilginç olan o.
Tam ben de ona yatkınım değil mi?
Filmleri izleyelim. Aslında kötü adam ne yapacak diye bekleriz.
Doğru.
Yani iyi adam çok sıkıcı bir şey.
Evet doğru.
O iyilik yapar, iyi davranır, işte karısını dövmez, çocuğunu sever falan filan.
Aşık olur.
Bunlar çok sıkıcı şeyler. Halbuki vahşi bir adamın, evet, dünyaya kötülük yapmak niyetinde bir adamı izlemek bizim için daha zevkli.
Biraz atraksiyon lazım.
Evet.
Kabul edelim bunu. Biz onu arzu et, öyle olmasını arzu ettiğimizden değil. Orada çıkıyor iyilik.
Çatışma.
Ha, yoksa iyilik olmaz.
İyilik denen şeyin değeri or, onunla birlikte çıkıyor. Bir de daha ilginç. Yani sen hiç o kadar kötü değilsin. Nasıl olabiliyor bir insan bu kadar kötü? Dünyayı ele geçireceğim, o karaları benim olacak falan diyor adamlar mesela.
Hı.
Doğru.
Veya yani inceden kötülük yapıyor. Yavaş yavaş kuyusunu kazıyor iyi kahramanın. Yani benim tavsiyem, yani oyunculuğa adım atmak isteyen kendisine kötü karakter seçsin.
Güzel cevap.
Yani siz bana kötü bir karakter.
Orada zaten becerip beceremediğini de anlar.
Peki daha hani dibe inersek nasıl kötü bir karakter yani?
Sen şimdi hani temiz, sen şimdi mesela temiz yüzlü bir insansın.
Bir hırsız falan.
Bak, temiz yüzlü bir insansın, tamam mı? Bu bir avantaj. Çünkü çirkin böyle kargacık burgacık bir tip olsan bakınca herhalde kötü karakter derdi.
Hı.
Beklemeyiz. Sürpriz mesela bizim için çok önemli.
Doğru.
Anladım.
Evet.
Yani sakalları kesersek sorun yok diyorsun.
Yo, hiç onunla gerek yok. Ya mesela sen şimdi kor, sen ya Özel Bey böyle tatlı tatlı benimle konuşmalısın. Yandaki çantandan size bir hediye getirdim deyip mesela kesik bir el çıkartıp vermelisin. Ve şuradaki kanını da silmelisin.
Gibi. İyi gözüküp kötü olmak gibi.
Yani, ko- yani onu gelmeden önce kopart, ağzınla kopartmışsın mesela.
Doktor Jack Hyde gibi mi?
Ağzınla kopartmışsın, hediye getirmişsin bana. Birden bütün manası değişecek görüntünün.
Evet.
Hmm. Sizi şaşırtacağım böyle değil mi mesela?
Sadece beni değil, seyirci. Ben tabii benden bahsetmiyorum, seyirciden bahsediyorum. Sen beni kamera.
Kötü bir sihirbaz olacağım o zaman ben.
Mesela. <laughs>
<laughs> Mesela.
Kötü şakalar böyle, pis numaralar değil mi?
Aynen öyle.
Yani
Yani bu bir oyunculuk kariyer tavsiyesi.
siz.
Yani senin sorduğun sorunun tam karşılığı değil ama her, herkesin her şeyin hikayesi anlatılabilir.
Güzel bir cevap oldu bence. Doğru. Şimdi sevgili seyirciler, program
Ne göstermek, bu gösterilecek ne var diye bakmak lazım.
kesinlikle. Çok güzel olur ya. Çok heyecanlandırıyor beni gerçekten.
Yani çok yani çok zevkli zevkli ve eğle, eğlenceli bir proje o aslında.
Ben de çok sevdiğim için. Gerçekten.
Çekmesi de o kadar zor değil hakikaten.
Evet. Siz çekmeyeceksiniz biz arkadaşlarla.
Yani <laughs> <laughs>
<laughs> Ben hemen çekiliyorum.
Tepeden yürür.
Türk insanı romantik midir? <laughs>
Ben bu konuya böyle çok entelektüel bir cevap vermeye çalışayım. Romantizm aslında bu toprakların malı değil. Mesela Polonyalıların malı, Rusların malı.
Hmm.
Romantik olmak için bir birçok nedenleri var. Akdenizliler aslında romantik falan olmaz. Yani ona vakit harcayamayız. Daha fazla etrafımız enerji dolu bizim.
Hmm.
Yani romans aslında daha soğuk ülkelerin, daha karanlık bir dünyanın.
Romanların da malı olabilir değil mi yani?
<laughs> Onlar o, o, basit bir kelime benzerliği, inan bana.
Aslında soru cevabın içinde öyle bir şey.
<laughs> Yok vallahi basit bir kelime yani. Aynı, aynı köklü kelimeler değil onlar.
Size renk körlüğü var mı?
Ee, yok.
Yok değil mi? Çünkü ben renk körüyüm ama hani ben çok renkleri bilmiyorum diye bir konuşmanız vardı. Acaba dedim renk körü müsünüz?
Ben hayır ben renklerden ve kadın giysileri isimlerinden ve kadın saçı isimlerinden hiç anlamam. <laughs> Hayatta benim en çok kafamı karıştıran şeyler e, soğuk perma mizampli mesela.
Şey...
Da, hiçbir şey anlamam ben bundan.
Siz e, yıllardır sonuçta bu işin içindesiniz. Ya en çok hangi oyuncuyla çalışmak istersiniz böyle dünya olarak söylüyorum. Yabancı da olabilir yani. Setinizde böyle sizi heyecanlandıracak. İkinci sorum da şöyle bir şey. Türk filmlerinde bu korku kategorisindeki başarısızlığı ne kadar sürecek Allah aşkına yani? <laughs> Ya hiç yapmasalar mı yoksa?
<laughs> Yok maalesef e, dünya sinemasında kaderi bu.
Yok dünyasında fena değil mi?
E, dünya sinemasının da kaderi bu. Dandik filmlerin sayısı iyi filmlerin sayısının beş altı misli. Yani korku filmi bir şekilde tuttu. Demek ki Türk gençliği, daha çok gençlerin gittiği filmler korkmaktan hoşlanıyormuş. Ya da şöyle bir etki de var Türkiye'de. Biz de yapabiliyoruz.
Bir soru soruyorum mesela, net bir soru soruyorum ama sorunun cevabını aldım mı onu anlamıyorum yani. <laughs> Öyle bir anlatıyorsunuz ki ya şimdi ben dedim hani ne kadar sürecek?
Anlaşılmaz mı oluyorum?
Ya ne kadar sürecek falan dedim bu başarısızlık.
E on yıl dedim ben de sana.
Öyle bir şey dediniz ki şimdi eve dönünce aklımda hiçbir şey gelmeyecek. Böyle, ne kadar...
Hayır, şu kalabilir canım, korku filminden kurtulmaya imkan yok.
Öyle bir...
on yıl sürecek bunlar. Değil mi? O çıkmıyor mu söylediklerim?
Yani öyle bir şey istiyorum ben sizden.
Tamam.
Böyle o kadar daha çekeceğiz yani değil mi?
Budur budur on yıl.
Hani
on yıl daha çekeceğiz.
Sen yaparsın inşallah.
<laughs> Ha, evet, senden umutluyum.
<laughs> Kötü karakter olmayı başarabilirsen.
aynen ya. Ee, en çok hangi oyuncuyla çalışmak isterdiniz?
Ha evet, onu sormuştum.
Bir de o.
Ya çok ilginç mesela.
Soruları da takip ediyor.
Ben bir Mevlana Şems hikayesi e, tahayyül ettim. E, Gürsel Korat da bunu roman olarak yazdı, şu anda bitti hikaye. Orada Şems'i oynayacak bir oyuncu düşündüm ve çok çok severim ben Daniel Day-Lewis.
Şemsi oynasa, ben de onunla çalışsam.
Sen ne güzel olur.
E, çünkü dersini bu kadar iyi çalışan dünyada az oyuncu var. Ben de çok ilham alıyorum oyunculardan aslında.
Düşünüyor musunuz peki ciddi ciddi teklif götürmeyi?
Ya projeyi benim önce ortaya çıkartmam lazım. Yani parası pulu bulunacak ki oyuncuya teklif götürebilesin. Ee, o onu isterim.
Çok güzel. Çok teşekkürler bu soru için. Katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Yolculuğumuzun sonuna geldik sevgili seyirciler. Eminönü Üsküdar hattında Ezel Akay ve yolcularımızla birlikteydik. Siz de sosyal medyadan bize ulaşıp çay ve simidimizle sohbetimize katılabilirsiniz. Ee, <laughs> niye gülüyorsun? <laughs> Program sonrası gülme tuttu. <laughs> Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın. Çok teşekkürler. <laughs>